Şebap güvercini genel özellikleri. Ülkemizde bulunan birçok güvercin ırkından biri olan şebap güvercinleri. Anavatanı Şanlıurfa olup Türkiye'nin dört bir yanında beslenmektedir. Taklacı familyasına ait olan bu ırk düzenli olarak uçurulursa takla atar. Ancak uçurulmasından ziyade masa gibi platformlarda form ve güzellik performansı için yetiştirilmektedir. Karakter olarak sakin, insanlardan ürkmeyen ve masada gezmeye alıştırılmış kuşlardır. Kapalı kümeslerde beslenmesi ve tüy yoğunluğunun fazla olmasından dolayı oldukça narin bir yapıları vardır. Ülkemizde 2010 yıllarından sonra Türkiye Şebap Güvercin Birliği'nin kurulması ile kriterleri belirlenmiş ve ulusal çapta yarışmalar yapılmaya başlanmıştır. Şebap güvercin kendi içerisinde renklerine göre kürenk, miski, mavi, çakmaklı ve Arap olmak üzere 5 ana kategoriye ayrılmaktadır. Gelişen sosyal medya aracılığı ile Türkiye dışında Avrupa ve Suudi Arabistan'da da tanınmış ve beslenmeye başlanmıştır. Şebap güvercin ailesinin oldukça yoğun ilgi gören zarif bir üyesidir.
Fiziği gibi ayrı kategorilerde puan verilse dahi şebap
Kuşu bir bütün olarak değerlendirilmesi. Diğer şebap güvercin ırklarındaki temel fiziksel özellikleri kürenk kuşu için de geçerlidir. Her ne kadar yarışmalarda hakemlerimizin işlerini kolaylaştırmak için kafası, gözü, fiziği gibi ayrı kategorilerde puan verilse dahi şebap kuşu bir bütün olarak değerlendirilmesi gereklidir. Kürenk kuşunun doğru değerlendirilebilmesi için en az 2 yaşını görmesi, yavru bakması gerekmektedir. Yavru kuşlar renk olarak ya da fiziki özellikler olarak yanıltıcı olabilirler. Genel görünüm. Kendinden emin, dik duruşlu, etkileyici bir yapısı vardır. Duruş olarak dağınık olmamalı, masaya bırakıldığında bir manken gibi gezerek bütün ilgiyi üzerine çekmelidir. Vücut, kafa ve ayak simetrileri birbiri ile uyumlu olmalı ve göze hoş gelmelidir. Önden bakıldığında cephesi geniş olmalı, boyun omuzlardan baş kısmına doğru ani daralmadan bütün olarak görülmelidir. Kanatlarını kuyruk üzerinde düzgün bir şekilde tutmalıdır. Kuyruklarına hakim olmalı, yerde sürünmemelidir. Genel fiziki yapı. Normal güvercine göre daha uzun ve iri bir yapıya sahiptir. Tek elinizle kavramakta zorlanacağınız kadar omuzlardan geniş olmalıdır. Arkadan bakıldığında beli geniş, en az elinizin baş parmağı hariç dört parmağınızı birleştirdiğiniz ende olmalıdır. Yandan bakıldığında ise kafası ile ayakları aynı simetride görünmelidir.